Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Şimdi firma sahibi Ahmet Talip'le minik dostlarımızın konforunu düşünerek oluşturduğu ürünlerini konuştuğumuz sohbetimiz geliyor.
Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bugün çok güzel bir atmosferdeyiz sizlerle. Evcil Hayvan Fuarı'ndayız. Ee, sohbetimize de yeni başlıyoruz. Sizleri ilk olarak daha yakından tanımak istiyorum.
İsmim Ahmet Talip. Daha önce yapmış olduğumuz salıncaklar, hamaklar insanlar içindi. Ee, düşündük ne yapabiliriz, nasıl değiştirebiliriz diye. Aklımıza böyle bir şey fikir geldi. Hem e, bu sektörde bunun açığın olduğunu hissettik. E, hem olmayan bir şey, yapılmayan bir şey. Daha ileriye, yani insanların görmedikleri ürünleri, insanların e, istedikleri ürünleri nasıl yapabiliriz diye düşündük, taşındık. Böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Çok güzel. Neler yapıyorsunuz biraz izleyicilerimiz için anlatır mısınız?
Tabii e, neler yapıyoruz? Şu an için kedi ve küçük ırk köpekler için e, salıncak, yatak tarzı şeyler yapmaya e, başladık.
Harikasınız. Emeklerinize sağlık Ahmet Bey.
Teşekkür ederim.
E, tüm aslında tasarım, aynı zamanda üretim, tüm süreçler size ait.
Kesinlikle ya, tasarımından üretimine kadar tamamı bize ait.
Ürünleri bir kere satın alınca aslında Ahmet Bey uzun süre kullanmak istiyoruz. Minik dostlarımız uzun soluklu kullansınlar istiyoruz. Siz kendi ürünlerinizi bu açıdan nasıl değerlendirirsiniz?
Ürünlerimizin e, iskelet kısmı, yani ana hatları metaldir. Metalden yapılmıştır. E, tahtadan veyahut da bambudan değildir. Uzun yıllar kullanabilecekleri bir üründür aslında. Yani e, bir kere aldığı zaman işte üç beş ay sonra işte kırılır, ne bileyim e, deforme olur gibi e, bir durum söz konusu değil kesinlikle. Yani aldığı zaman, odasına koyduğu zaman uzun yıllar e, rahatlıkla kullanabileceği ürünlerdir.
Ürünlerinizi incelediğim zaman gerçekten harikalar. Emeklerinize sağlık Ahmet Bey. Ve fiyatlarınıza baktığımda da gerçekten e, kesinlikle hak edecek fiyatlar ve sanıyorum üretimin, tasarımın tüm aşamaların sizde olmasından ötürü de uygun fiyatlar olduğunu söyleyebilirim. Doğru mudur?
Kesinlikle öyle. Yani tamamıyla e, biz e, satmış olduğumuz ürünleri biraz da cazip hale getirmeye çalışıyoruz. Yani e, insanlar tamam beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor ama yani para verdiği zaman da ya işte çok para verdik, işte acaba değdi mi diye düşünmelerini istemiyoruz. Aldığı zaman aldığı parayı hak ediyor. Gerçekten hem fiyat olarak uygun hem de e, güzel bir ürün diyorlar.
Biraz da geri dönüşleri değerlendirelim istiyorum.
E, bu ürünlere başladığımız andan itibaren şimdiye kadar hiçbir şekilde ben bu ürünü beğenmedim diyen çıkmadı.
Peki Ahmet Bey, sadece minik dostlarımız için yataklar ve salıncaklar üzerine bir marka olmaya devam mı edeceksiniz yoksa farklı ürünler de ekleyecek misiniz minik canlılar için?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim ben size. E, piyasa bakımından yatak ve salıncak e, eksik bir e, piyasa. Yani insanlar bunu görsünler, tanısınlar, sevsinler. E, bunun gayretindeyiz. E, şu an için yatak ve salıncak üzerinden devam etmeyi e, planlıyoruz, düşünüyoruz.
Değerli izleyenler, bugün Evcil Hayvan Fuarı'nda firma sahibi Ahmet Talip'le birbirinden güzel ürünlerini konuştuğumuz sohbetimizi sonlandırıyoruz. Bir diğer konumuzda ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.